Evet arkadaşlar, yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yine tarladayız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkamızda mibzer var. Silajlık arpa ve çavdar ekiyoruz. Şöyle römorkumuz arkamızda. İçinde çavdar ve arpamız var. Şöyle tenekeyle dolduruyorum ben mibzeri buraya kadar yanaştırıp. Mibzerimiz 18'li. Diskli tip. Şöyle tohumu sonuna kadar doldurduk. 6 sıralı. Aksar 96 arpamızın cinsi. Çavdarımız da kendimizden olduğu için cinsini bilmiyorum. Şimdi tohum gözü böyle arkadaşlar. 250-260 kilo civarı tohum alıyor arpada. Çavdar ve buğday da biraz daha fazla alır. Onlar biraz daha ince ve ağır bastığı için 300 kiloya yakın alıyor. Şöyle zincirler var toprağı örtmesi için. Hani yüzeyin açık değil de kapalı kalması için. Da fazla da bir işe yaramıyor yani. Ben bu zincirlerin yaptığı işi beğenmiyorum. Şimdi tohum ve gübre ayarlarından bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar gübre atmıyoruz. Bunun sebebi de gübre fiyatlarının çok pahalanması nedeniyle tavuk gübresi aldık. Tavuk gübresi attık tarlalara. O yüzden tabi tavuk gübresi zaten kuvvetli olduğu için normal gübreye gerek duymadık. Şöyle gübre ayar kollarımızı gösterebilirim. Sıfırda ikisi de. Yani gübreyi atıyorsunuz. Bir yıl etki ediyor. Tavuk gübresini atıyorsunuz. Kuvvetli bir şekilde 2 yıl ve 3. yıla da etkisi oluyor tavuk gübresinin. O yüzden bölgemizde tavuk çiftlikleri olduğu için tavuk gübresi bize daha uygun geldi. Lafı fazla uzatmadan geçelim isterseniz. Tohum ayarını sona alıyorum arkadaşlar. İkisini de cetvelin. Yani 42 var burada son olarak. 42'yi alıyorum ikisini de. Silajlık ektiğimiz için zaten arpamız da biraz kaba. Hani kılçık var veya kendi de büyük tohum tanesi. Sona ayarladığımız zaman 26-27 kilo civarı atıyor. Tohumluk sertifikalı arpada 35'e 36'ya ayarlarsanız düzgün atar arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş şöyle başlayalım şuradan. Az geri gelelim.
Arkadaşlar mibzerimizin diskleri pistonlu. Şöyle pistondan indiriyoruz diskleri. Şimdi ekime devam ediyor. Şimdi arkadaşlar mibzerin yaptığı işten bahsedeyim. Hani belki mibzer kullanmayanlar olabilir. Şöyle yerde diskler var. Disklerin arasından tohumu bırakıyor. 18 adet diskimiz var. Mibzerimiz 18'li. Şu dişliler yardımıyla tohumu aşağıya bırakıyor. Dişliler tekerden tahrikli olduğu için traktör hızlı giderse çok tohum atıyor, yavaş giderse az tohum atıyor. Yani tekerleklerin dönüş hızına bağlı. Burayı Matris Dragon'la çizelle hazırladık bildiğiniz üzere. Arkasında merdane ve sürgü var. Hatta şu an babam karşı tarlada sürüyor. Belki görünüyordur videoda. Bunun üstüne sürgü çekeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomda da sürgü çekim videosu. Yani o başka tarlasıydı orası. O işlemin aynısını yapacağız. İzlemek isterseniz bir önceki videoma göz atabilirsiniz. Burası biraz taşlı. O yüzden fazla derine bırakmıyor tohumu.
Böyle sınırdan giderken tekere dikkat etmemiz lazım. Teker traktör izinden dışından gittiği için ağaca, taşa falan takılmaması lazım. Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesi bana destek olmak adına kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar çok beğeni ve yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız benim videolarım o kadar çok öne çıkacaktır YouTube'da. O yüzden sizlerden ricam desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi giderken mibzerin izini çiğniyoruz devamlı. Hani ayarımız bu arkadaşlar. Bizim mibzerimiz 18'li. Hani 16'lı veya daha küçük mibzerlerde mibzerin tekerin iç kısmından gitmeniz lazım. Hani tarlada boş kısım kalmaması için. Aslında ben dıştan gitsem de olur. Hani ben böyle izin üstünden gittiğim zaman diskin birisi önceki ektiğim sıranın üstünden gidiyor. Yani iki sefer ekmiş oluyoruz bir sırayı. 18 tane sıranın birini iki sefer ekmiş oluyoruz. Ben de hani dalgınlığa falan gelip de arada boşluk kalmaması için devamlı izin üstünden gidiyorum. Ve birisi iki sefer ekilmiş oluyor. Önemi yok tabii ki. Arada boşluk kalmasın önemli olan. Şöyle gördüğünüz Gibi. Bu traktöre mesela 22 ile 24'lü mibzer falan olsa şöyle dıştan gitmeniz gerekir. Hani izden gittiğiniz zaman mibzer önceki ektiğiniz alana tekrar ekim yapar. Yani bir miktar 50 santim civarı. Mibzerin ekimi böyle oluyor arkadaşlar. Diskler yerdeyken geri geri falan gitmiyorum ben. Hani tehlikeli. Geri geri gideceğim zaman, döneceğim zaman diskleri kaldırıyorum. Sabah erken başladığım zaman akşama kadar 100 dekar ekiyor arkadaşlar. Hani insan yanında yardımcı olduğu zaman tohum koymak için 100 dekar rahat ekiliyor. Sabah erken başlamak şartıyla. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım sıkılmadan izlemiştirsiniz. Sizler için daha iyi videolar oluşturmaya çalışıyorum. Sizler de benden desteklerinizi esirgemeyin inşallah. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize bol bereketli sezonlar inşallah.